Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte e, şu şeyleri açıyoruz. Ben de çok meraklıyım. O yüzden bakın şunları açıyoruz. Çok meraklıyım. Ben de e e e arkadaşlar ben şimdi şu kutuyu açıyorum böyle. Acaba bu kutuda neler bizi bekliyor? Bir tane mektup şöyle var. Bu bebekli arkadaşlar, şu üstündeki e, şeyi ben çok beğendim gerçekten. Aa, böyle skaterlarımız varmış arkadaşlar. Marinette'in evdeki hali ve kutusunu da merak ettiyseniz buradan kutusu. Tamam. Bunları şuraya alalım. Aa, iki tane mektup yazmak için, sonra içine koyup götürmek için bir tane arkadaşınıza, bir tane kuzeninize. Bunları da şuraya yapalım. Hı? Arkadaşlar, ha? İki tane daha varmış arkadaşlar. O zaman şunları şuraya koyalım. Şunları da şuraya koyalım. Şimdi Marinette'de yine başlıyoruz. Kim aynı mı her şey arkadaşlar? Hmm. Evet, yine aynı. Aynı değil ha. Aynı, aynı değil arkadaşlar. Yine kırmızı mektup. Şöyle dökelim. Aa, arkadaşlar bunun içinden ama şöyle bir şey çıktı. Bakın. Aa, Marinette çıktı. Değişik galiba. Sanki. Burada kara kedi ve um, U B C, kara kedi ve U B C, bunları da çok böyle çıkartabiliyoruz da. Ama ben çıkartmayacağım. Böyle bir tane şey anlamadım ne olduğunu.